Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kalan. Bugün sizlerle arkadaşlar eFootball 2026'da eskisi gibi frikikten nasıl gol atacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi eFootball 2026'da yeni bir frikik mekaniği geldi arkadaşlar. Eskiden frikikten gol atmak çok basitken şimdi cidden gereksiz yere acayip zorlaştırmışlar. İşte ekranı sağa sola döndür falan filan. Eskiden bu şekilde bir tane güzel bir tane vuruş attığımda %70, %75 ihtimalle golü buluyorduk arkadaşlar. Ama artık bildiğiniz gibi bu şekilde değil. Biz de bu işin sizin için bir kolay çözümünü bulduk arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken güzel bir tane oyuncu alıyorsunuz. Falsosu güzel bir oyuncu alıyorsunuz arkadaşlar. Benim için falsosu en güzel oyunculardan bir tanesi Lionel Messi'dir arkadaşlar. Cidden frikiklerde inanılmaz bir falso yeteneğine sahip arkadaşlar. Size de göstereyim işte. Joao Cancelo'dan tutun Brahim Diaz'a kadar frikikçi varken ben Messi'yi aldım. İkinci hamle arkadaşlar, sol taraftan ekranı kontrol edeceksiniz. Yüksekliğini, işte açısını falan ayarlayacaksınız ve mutlaka o sol köşedeki oyuncunun saçının az yukarısına doğru hizalayın arkadaşlar ve bu şekilde yön verin topa arkadaşlar. Doldurmanız çok önemli değil. Bu şekilde bir şut, evet, üstten dışarıya. İkinci deneme hakkımız arkadaşlar. Bu şekilde en az 2-3 denemede gol atarsınız arkadaşlar. Açıyı ayarlıyoruz. Şutumuzu bu şekilde gönderiyoruz kaleye. Bak bu sefer barı tam ortaladım. Ve direkte patladı. Direkte patladı. Güzel. Sırada üçüncü deneme hakkımız var arkadaşlar. Aynı şekilde bakın çok ince. Bu şekilde tam kulağının hemen yanından topu saçının az yukarısına hizala. Şutunu çek. Hadi bakalım. Oo, çok çok yakındı. Çok yakındı. Bu denemede arkadaşlar bu sefer senin için gol atacağım. Söz veriyorum. Bu şekilde tekrardan hizalıyoruz. Açıyı ayarlıyoruz. Şutumuzu çektik. Barı biraz yukarı doldurttum ve gol. Siz de bu şekilde arkadaşlar frikiklerden gol atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.